Alo. Ya anne neredesin ya? Vallahi bak açlıktan öleceğim. Bu evdeki yumurtalar da tavuk bedduası almış gibiler.
Sen şimdi yumurtayı falan bırak oğlum. Ee, Türkanlardayız. Bu akşam burada yemek yiyeceğiz. Seni de bekliyoruz.
Anne şaka mı yapıyorsun ya?
Bekliyoruz. Hadi gel.
Türkan'cığım, yemek hazırlanana kadar istersen sen Sevilay Hanım'ı evi bir gezdir. Ha bahçeye falan çıkın, temiz hava alırsınız.
Çok güzel bir eviniz var.
Açıkçası evin güzelliğiyle çok ilgilenmiyorum. Buranın benim için çok özel bir anlamı var. Evliliğimizin ilk yıllarında biz Özer Bey'le buraya taşındık. El ele verdik, burayı büyüttük, bu hale getirdik. Somer burada büyüdü. En güzel günlerimiz bu evde geçti. Bahçeye çıkınca göreceksiniz oradaki çardağı Özer Bey özellikle ikimiz için yaptırdı. Akşamları kahve içip baş başa günün stresini, gerilimini atıyorduk. Gençlikte insan daha çok zaman ayırıyor sevdiklerine, karısına, çocuğuna.
Öyle tabii.
Ah, neyse, ayakta kaldınız, kusura bakmayın. Türkan'cığım bahçeyi gezdirdikten sonra Sevilay Hanım'a bir de bizim aile albümümüzü göster. Eh, madem birlikte iş yapacağız, birbirimizi daha iyi tanıyalım, değil mi?
Buyur Sevilay abla gel.